Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altındaki abone ol butonundan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirerek ve tüm olarak işaretleyerek attığım tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bazı arkadaşlara da bildirim gitmiyormuş sanırım yeni video paylaştığımda. Arkadaşlar ben sabah saat 10'da her gün sabah 10'da yayınlanmak üzere videolarımı yüklüyorum. Her gün sabah 10'da bakarsanız eğer bildirim gelmiyorsa bile yeni attığım videoları görebilirsiniz. Evet, bugün yapacağımız oya için kullanacağım ipleri göstereyim önce. Kaplan 116 numara çimeni için kullanacağım. Kırmızı ipim Altınbaşak 646 numara. Hardal sarısı gold gibi bir rengimiz var, 413 numara Altınbaşak. Mavi ipim de yine Altınbaşak 294 numara. 22 numara tığ kullanacağım bugün. Şöyle göstereyim, 22 numara görünüyor mu? Görünmedi. Evet, 22 numara var şöyle. Evet, tığ battılarımda şöyle iki zincirle yaptım arkadaşlar. Evet oldu şimdi. İki zincirle tığladım yazmanın kenarını. Hemen ben ipimi hazırlayayım. Çimeni için yeşil ipimi hazırlayayım. Daha sonra hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Arkadaşlar bir tane de beyaz ipim var, onu göstermeyi unutmuşum sizlere. Altınbaşak 40 beyaz arkadaşlar. Numarası yok bunun ama 40 beyaz rengi. Normal düz beyaz değil, 40 beyaz. Evet, hemen ilmeğimi oluşturuyorum ben. Evet, ilmeğimi oluşturdum. Hemen yazmamın kenarında şöyle biraz aralık vereyim diğer oyayla. Herhangi bir tığ battısından girerek başlayacağım. Başını bir kez doladım önce tığımın. Başını bir kez doladıktan sonra herhangi bir tığ battısından giriyorum. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Şöyle ikili bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şu başlangıç ipimi şöyle tutuyorum arkadaşlar. Kolaylık olsun diye şu yaptığım trabzanın arkasından giriyorum ve 5 zincirimi kapatıyorum. Bu şekilde bir pimpirikli oluşturdum. Araya bir tane zincir çektim. Başını bir kez doladım. Sıradaki tığ battısının altından giriyorum. İkisini bir, ikisini bir çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şu son yaptığım trabzanın arkasından aradan girdim, kapattım. Bir tane zincir çektim. Başını bir kez doladım. Sıradaki tığ battısından giriyorum. İkisini bir, ikisini bir çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Bir tane zincir çektim. Arkadaşlar çimenimiz bu şekilde. Ben bunu biraz ilerleteceğim kamera arkasında. Sonra çiçek yuvamızı yapmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, birazcık daha yaptım ben, birkaç tane daha. Siz de başlarken 5-6 tane yapsanız yeterli olur. 5 zincirimi kapattıktan sonra tekrar bir tane zincir çektim. Başını bir kez doladım. Sıradaki tığ battısının altından girdim. Yine ikisini bir, ikisini bir çıktım. Buraya pimpirik yapmıyorum.
Bir zincir çektim, başını bir kez doladım. Sıradaki tığ battısının altından girdim. İkisini bir, ikisini bir çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Trabzanın arkasından girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Başını bir kez doladım. Sıradaki tığ battısından girdim. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın bir tane burada, bir tane burada. Pimpiriksiz trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Oyamın arka tarafını çevirdim. Şurada yaptığım trabzanın tepesinden girip 8 zincirimi kapattım. Bir tane zincir çekiyorum. Oyamın ön tarafını çeviriyorum. Bu bir tane zinciri arkadaşlar rahatça dönebilmek için yapıyoruz. Hemen bir sık iğnesiyle yuvama giriş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane zincir çektim. Girdim yuvamda kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane sıkı sıkı zincir çekiyoruz arkadaşlar. Zincirlerimiz sıkı olacak. Girdim, kapattım. Ben bu 15 tane zincirleri 5'e tamamlayacağım kamera arkasında. Sonra hep birlikte devam edeceğiz. Evet, 5'e tamamladım ben. Hemen yanına bir tane de sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Boş bir tane sık iğne yaptım. Daha sonra şu alttaki son yaptığımız trabzan, onun arkasından girip bir tane sık iğne yapıyorum ve çimen seviyesine inmiş bulunuyoruz. Bir tane zincir çektim. Arada başını bir kez doladım. Sıradaki tığ battıdan girdim. İkisini bir, ikisini bir çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girdim, kapattım. Bir zincir. Başını bir kez doladım. Sıradaki tığ battısından girdim. İkisini bir, ikisini bir çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Ben hemen kamera arkasında bunu biraz daha ilerleteceğim. 3 renk ip gösterdiğim için, evet, 3 renk ip gösterdiğim için ben şundan 2 tane daha yapacağım. 2 tane aslında yapsak yeterliydi ama 3 renk gösterdiğim için 3 renk, 3 tane daha yapacağım. Pardon, 2 tane daha yapacağım. İşte tamamlayacağım kamera arkasında. Sonra hep birlikte üstüne geçeceğiz. Evet arkadaşlar, ben kamera arkasında çimenden 2 tane daha yaptım. Üstünün çiçeklerinin ikisini yaptım. En sonuncusunu hep birlikte yapacağız. Tığımızın üzerinde ilmeğimizi oluşturduk. Daha sonra şurada 15 zincirlik yuvalar hazırlamıştık. Onlardan başlayacağız hemen. Şöyle oyamızın arka tarafını çevirdik. Şurada ilk 15 zincirimizden bir sık iğnesiyle giriş yapıyoruz. Şöyle sabitledim ipimi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane zincirimi çektim. Aynı yuva içerisinde girdim. Kapattım. Araya 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen yanındaki 15 zincirime geçiş yapıyorum.
Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane zincirimi çektim. Aynı yuva içerisine giriyorum ve kapatıyorum. Aralarda 3 zincir. Bir sonrakine geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane zincir çektim. Aynı yuva içinde girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir. Bir sonraki yuvaya geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 zincirimi aynı yuva içerisine girip kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Son yuvaya giriş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Aynı yuva içerisine girdim ve kapattım. Burada bir tane zincir çektim. Şurada çimenlerimizde bir tanesini boş bırakıyorum. İkincisinden, ikinci pimpirimden giriyorum. Bir sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir çekip oyamın ön tarafını çeviriyorum. Şurada 7'şer tane zincir çektik. Hemen oraya ilkine bir sık iğne ile giriş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Yine aynı yuvaya girdim, kapattım. Şu 7 zincirlik yuvalarımızı da kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Aynı yuvada girdim, kapattım. Pardon, kapatamadım. Evet, 3 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Aynı yuvada girdim. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane zincirimi çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. 5 oldu. Ve son kez 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Aynı yuva içerisine girip bir sık iğnesiyle kapatıyorum. 6 oldu. 6 tane 6 zincirlik pimpirik yaptım arkadaşlar. Hemen bir zincir çektim. Şu aralarda üçer tane zincir çekmiştik. O 3 zincirin altından girip bir sık iğne ile oraya tutturdum. Bir zincir daha çektim. Sıradaki 7 zincirlik yuvama geçiş yapıyorum. Pardon, pin katını aldım. Evet, şöyle. Şimdi tekrar 6 tane 6 zincirlik pimpirik yapacağız arkadaşlar. Hepsinin üstünü dolduracağız. Aralarda bir zincir çekip 3 zincire batacağız. Sonra bir zincir çekip diğerine geçeceğiz. Ben şuraya sıra sonuna kadar geliyorum. Ondan sonra birlikte bitirmesini yapacağız. Evet arkadaşlar, ben sonuncusunu da yaptım. 6 tane 6 zincirli pimpirimi yaptım. Girdim, kapattım. En sonuncusunda üstüne bir zincir çekiyorum. Bir tane çimende pimpirik atlayıp ikincisinden girip bir sık iğne ile sabitledim. Üzerine bir tane zincir çekip hemen ipimizi kopartıyoruz.
Evet arkadaşlar, ben şimdi bu iplerini yakıp yapıştıracağım. Ondan sonra şu ortadaki beyaz çiçeğimizi yapacağız. Evet arkadaşlar, isterseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz ama şu ortadaki beyaz çiçeği yapınca oyamız biraz daha gösterişli duruyor. Şimdi tığımızın üzerine beyaz ipimizi aldık. İlmeğimizi oluşturduk. Şurayı arkaya yatırıyorum arkadaşlar. Bakın şurada ortada bir tane boş pimpirik var. O pimpiriğin üzerine çiçeğimizi yapacağız. Şöyle hemen onun içerisinden giriyorum. İpimi sabitledim. Çok sıkı sabitlemiyorum arkadaşlar. Her zaman söylüyorum bunu, her videomda söylüyorum. İpin katını aldım. Bir saniye, ben onu bir düzgünce sabitleyeyim. Evet. İpimi sabitledim. Aşağıdaki bir tane boş pimpirik yapmıştık. Ortada bir tane bırakmıştık ona. 2, 3, 4, 5. Hemen girdim. Pimpiriğimin içerisine kapatıyorum 5 zincirimi. 1, 2, 3, 4, 5. Girdim, kapattım. 2 oldu. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı yuva içerisine girdim, kapattım. 3 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Girdim ve kapattım. Kaç? 4 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Girdim yine aynı yuva içerisinde kapattım. 5 oldu. Hemen bir tane sıkı sıkı zincirimi çektim. İpimi kopardım. 5 tane 5 zincirlik pimpirikler yaptım arkadaşlar. Hemen ben bu ipleri yakıp yapıştıracağım. En son halini yine sizinle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, oyamızın bitmiş hali, son hali bu şekilde. Herkesin yapabileceği bir oya. Oya yapmaya yeni başlayanlar, yeni öğrenenlerin bile yapabileceği bir oya arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. Zincir çekmeyi bilen herkes rahatlıkla yapabilir arkadaşlar. Çok da gösterişli bir oya. Zincir çekmeyi biliyorsanız ve gösterişli güzel bir oya yapmak istiyorsanız bu oyayı kesinlikle yapabilirsiniz. Çok güzel arkadaşlar. Ben şu aralarını biraz sık tuttum. Örnek gösterdiğim için. İsterseniz siz biraz daha açabilirsiniz aralarını. Ben 10 tane şu pimpirikli trabzandan yaptıktan sonra bir boş bir dolu bir boş yaptım. Siz arasını 14-15 tane de yapabilirsiniz. Çok sık geldiyse gözünüze. Dediğim gibi ben örnek gösteriyorum, o yüzden bu kadar sık yaptım. Ama bu şekilde de güzel durdu. Siz nasıl isterseniz o şekilde yaparsınız arkadaşlar. Çok güzel, çok gösterişli bir oya oldu. Yapmanızı mutlaka tavsiye ediyorum. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, emeklerim için de videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.